Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir üniversite tercih videosuyla karşınızdayım. Şimdi diyecekler ki bu adam da ne kadar çok üniversiteye gitmiş. Yaz okulunda Ege Üniversitesi'ne gitmiştim. Tecrübelerimi anlatacağım. Ege Üniversitesi yazılır mı? Ege Üniversitesi'ne okunur mu? Bu konuya değineceğiz arkadaşlar. Tam üniversite tercih dönemindeyiz. Bu tarz videoları çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden sizler için rehber olsun diye bu tarzda videolar hazırlamaya çalışıyorum. Bir sorunuz varsa sorun. Merak ettiğiniz her şeyi sorun. Üniversiteyle ilgili, üniversite tercihleriyle ilgili her şeyi sorun. İlla üniversiteyle ilgili olmak zorunda değil. Tercihlerle de ilgili olabilir. Her şeyi sorun. Şimdi Ege Üniversitesi Bornova'da yer alıyor arkadaşlar. Ben Ege Üniversitesi'ne giderken orada bir polis evinde kalmıştım. Oradan metro ile diyeyim de orada galiba İzban mı diyorlar. İsmi farklı bir şey. Onunla direkt olarak üniversiteye giriş yapabiliyorsunuz. Üniversiteye durağında indikten sonra 5-6 dakika yürüyorsunuz. Hemen üniversitenin içerisine giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada benim değinmem gereken bazı şeyler var. Özellikle İzmir koşulları ve Ege Üniversitesi ile ilgili. Şimdi Ege Üniversitesi'ne giden, ben de yaz okuluna gitmiştim ve normal eğitim öğretim hayatına devam eden çok fazla arkadaşım var. Bir üniversitenin bence kampüsü çok güzel. Yani baktığınız zaman tam bir üniversite kampüsü. Yeşilliğin içerisinde yer alıyor. Kimse kimsenin umurunda değil. Üniversitenin içerisinde kütüphane dahil olmak üzere birçok imkan bulunuyor. Ayrıca üniversitenin hemen içerisinde yurt da var arkadaşlar. Bu yurtta kalabiliyorsunuz. Bence bu da güzel bir imkan. Fakat o yurdun şu an kızlar mı erkeklere mi ait olduğunu bilmiyorum. Onu bir kontrol edin. Çünkü üniversitenin kampüsünde yer alan yurtlar zaman içerisinde cinsiyet <laughs> değişikliğine uğrayabiliyor. Bu yüzden <laughs> kesinlikle buna bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Yemekleri de gayet güzeldi. Yani şimdi üniversite yemekleri gayet güzel deyince bazı arkadaşlar tepki gösteriyor. Fakat ya şu dönemde o paralara yiyebileceğimiz başka üniversite harici yemekler olmadığı için biraz da anlayışlı olmamız gerekiyor. Ege Üniversitesi'nin eğitimiyle ilgili şüphesi olan veya soru işareti olan kim varsa şunu söyleyebilirim. Ege Üniversitesi gerçekten kaliteli bir üniversite ki puanları yüksek bir üniversite. Eğer gidip burada okumayı düşünüyorsanız gerçekten eğitim kalitesinin iyi olduğunu düşünüyorum. Giden arkadaşlarımdan da ki ben yaz okuluna gittiğimde yine oradaki hocalarımızla da aynı şeyi konuştuk. Yani eğitim kalitesi güzel arkadaşlar. Hocalar ilgili, kendinizi geliştirmek isterseniz İzmir'de hafif de bir sanayi havası olduğu için ki liman kenti orası, yani çok fazla firma da bulunuyor. Birçok staj imkanı da bulabilirsiniz ve bu staj imkanlarını işe dönüştürüp İzmir'de yaşamaya da devam edebilirsiniz. Aslında bunların hepsi gerçekten büyük bir avantaj. Tabii ki gittiğiniz bölüme de bağlı ve yaptığınız başarı ortalamasına da bağlı. Yani aslında gittiğiniz bir üniversiteyi tercih ederken dikkat etmeniz gereken şeyler birinci sırada bence eğitim kalitesi. Oraya gidenlerle kesinlikle konuşun ki mesela ben size bu yüzden bu videoları çekiyorum. Ege Üniversitesi'nin eğitim kalitesinin gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum. Öğrenci ortamı olarak da iyi olduğunu düşünüyorum. İyi arkadaşlar edinirseniz kaliteli insanlarla tanışabilirsiniz. Biraz karışık oluyor. Kozmopolitik bir yer oluyor. Üniversitelerin içerisinden bahsediyorum. Çok farklı insanlarla karşılaşabiliyorsunuz. Siz kaliteli, ders çalışmayı seven ve sizi ileri götürecek kişilerle arkadaşlık yapın. Yani beraber İzmir'de yaşıyoruz, yaşasın laiklik diye, hani bunu parantez içinde söylüyorum. Gidip bir tarafları dağıtacak arkadaşlıklar edinmeyin. Tam tersi, İzmir'e geldim. Ege Üniversitesi'ndeyim. Böyle güzel bir şehirde üniversite okuyorum ve bu üniversitenin şartlarını en iyi şekilde değerlendirmeliyim. Benimle birlikte ders çalışıp projelerime destek olacak, bitirme tezlerimi yazmama destek olacak, beraber grup olabileceğim dediğiniz arkadaşlıklar edinin. Şimdi bu yüzden, şimdi bunu neden anlattın diye olabilirsiniz. Çünkü Ege Üniversitesi'nin en çok soru işareti olan kesim bu arkadaşlar. Üniversite öyle bir şehirde yer alıyor ki her türlü hayatı yaşayabilirsin. Yani istersen kopuk uçuklarda da yaşayabilirsin. İstersen dersine çalışıp çok başarılı bir eğitim geçirip iş hayatına da atılabilirsin. İki uçurum yani. İki ucu uçurum. İkisi farklı yerlere çıkıyor. Birisi seni hayatta çok yukarı götürür. Öteki 2-3 yıl eğlenirsin, dibi görürsün. Sonra asgari ücretle bir yerlerde çalışmak zorunda kalırsın. Buradaki tercih üniversite tercihinden ziyade senin yaşam tercihin olacak. Yani Ege Üniversitesi'ni tercih ederken nefsinle mücadele etmen gerekecek. Bunu söyleyeyim sana. Ortamı çok farklı, çok farklı insanlar var. Eğlenmek istersen İzmir'de dibine kadar da eğlenebilirsin. Ders çalışmak isteyip başarılı olup staj yapıp yeni iş kollarına atılıp başarılı olup çok para kazanmak istersen çok zengin de olabilirsin. İzmir böyle bir yer. Bunu değerlendirmek gereken kişi de sensin. Yani Ege Üniversitesi'nin kampüsü güzel, ulaşımı rahat, KYK yurtları var fakat KYK yurtları hiçbir şehirde mükemmel değil. İzmir birazcık pahalı bir şehir, bunu bilin. Yani ekonomik durumunuz çok iyi değilse bunları göz önüne alın. Özellikle üniversitenin bulunduğu yerde etrafında tabii ki ucuza yemek yiyecek yerler bulabilirsiniz. Fakat sahil kesiminde gezerken birçok yemek yerinin çok pahalı olduğunu ve ortamın öğrenciler için her zaman çok da mükemmel olmadığını unutmayın. Yani gittiğiniz yerlerde fiyatlar birazcık pahalı olabilir. Ev kiraları birazcık pahalı olabilir. Bunlar ekonomik koşullar olarak kesinlikle göz önüne almanız gereken şeyler. Ege Üniversitesi devlet üniversitesi olduğu için orada okurken para vermiyor olmanız şehirdeki ekonominin çok iyi olduğu veya o kendi ekonominizle çok iyi geçinebileceğiniz anlamına gelmiyor. Ekonominiz iyi, nefsinizle mücadele eder ve ben ders çalışır Ege Üniversitesi'nin başarıyla mezun olur, yeni bir iş dalı bulurum diyorsanız koşa koşa Ege Üniversitesi'ni yazın ve eğitimin keyfini çıkartın. Köklü bir üniversite, başarılı bir üniversite, liman kenti, ticaret çok fazla dönüyor ve kesinlikle işinize yarayacak bir üniversite olduğunu düşünüyorum. Hiç düşünmeden yazın ama nefsinizle mücadele edebileceksiniz. Ders kalitesi güzel. İçinde yurt imkanı bulunuyor. Yemekleri güzel, hocalar ilgili, birçok staj imkanı var. Kampüsü çok iyi. Tam bir üniversite hayatı. Daha ne olsun? Bir sorunuz varsa sorun. Merak ettiğiniz her şeyi sorun. Üniversiteyle ilgili, üniversite tercihleriyle ilgili her şeyi sorun. İlla üniversiteyle ilgili olmak zorunda değil. Tercihlerle de ilgili olabilir. Her şeyi sorun. Hoşça kalın. Bay bay.